K O A H tüm dünyada dördüncü ölüm nedenidir. Her yıl iki milyon kişinin ölümüne yol açmaktadır. Yaygınlığı giderek artmaktadır ve kronik bir havayolu hastalığıdır. K O A H'ın en önemli belirtileri sinsi başlayan, giderek şiddetini arttıran nefes darlığı, kronik öksürük ve balgam çıkarmadır.
Nefes darlığı özellikle hareket sırasında ortaya çıkar ve yıllar içinde yavaş yavaş artış gösterir.
K O A H'ın en önemli ve sık görülen nedeni aktif sigara içicisi olmak ya da pasif olarak dumana maruz kalmaktır. Biyomas, örneğin odun, tezek, kök benzeri yakıtlar, iç ortam hava kirliliği, tozlu dumanlı iş yerlerinde çalışmak en önemli çevresel risk faktörleridir.
Yaklaşık kırk yıl boyunca sigara içtim. on iki yıldır K O A H hastasıyım. Bu hastalığa yakalanmamak için sigaradan uzak durun.
Fiziksel aktivitede azalma, hareketsizlik K O A H için bir risk faktörüdür.
kırk yaş üzerindeyseniz,
sigara kullanıyorsanız,
uzun süredir devam eden öksürüğünüz varsa,
nefesiniz daralıyorsa,
K O A H olabilirsiniz.
Sağlık için geç kalmadan doktorunuza başvurunuz.
Nefesiniz daralıyorsa göğüs hastalıkları uzmanına başvurup solunum testi yaptırın.
Basit ve ağrısız bir yöntem olan solunum testi ile kişilerin K O A H olup olmadığı kolayca tespit edilebilmektedir.
Tanı ne kadar erken konursa tedavi o ölçüde etkili olacaktır.
K O A H tedavi edilebilen bir hastalıktır.
K O A H hastalığıyla mücadelede sigarayı bırakmak atılması gereken ilk adımdır.
Sık aralıklarla ve her öğünde az miktarda yeme alışkanlığı kazanın. Çünkü katı ve ağır yemekler sonrasında nefes darlığı artmaktadır.
Doktorunuzun verdiği ilaçları düzenli olarak kullanın.
Nefesin daralsa bile yürümekten çekinme. Yürüyüş K O A H'ına iyi gelir.
Daha sağlıklı bir yaşam için, K O A H olmamak için, K O A H'ınızın ilerlememesi için yürüyün. Her gün bir adım daha fazla.
Her nefeste sağlıklı yaşamak sizin elinizde.
K O A H'ı tanıyın, sigarayı bırakın. Hayat sizden uzaklaşmasın.